Do you think this is your time?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Süleyman, sizlerle bir yeni <laughs> bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, yanımda Kemal var. Hoş geldin Kemal.
Hoş bulduk aga.
Kanka girişim çok şeyden oldu.
Aga, aga seni koruyacağım ben. Sen direkt yanıma gel. Ben aa kılıç çıkmadı. Aga yanıma gel. Soldan gel, soldan. Elle target atacaklar sana büyük bir.
Kastı şu an, farkında mısın? Aynen ha, özellikle bana target atacaklar video dediğim için.
Aynen. Abi, abi kılıcı adam aldı.
Aa, aa kastı, kaç kaç kaç. Kemal kaçsana kız.
Kaç. Aynen kaç kaç kaç. Sen kaç. Beni boş ver, sen beni boş ver.
<laughs> Beni boşver, sen daha önemlisin.
Aynen. Ben aga adam geliyor. Aga adam geliyor. Oradan kılıç.
Arkamdan mı?
Yok yok, senin arkanda, benim yanımda. Sen kılıçlı ama geliyor.
Bekle, ben buradan kılıç çıkarıp onu keseceğim.
Aga geldi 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 geldi. Süleyman kaç, Süleyman kaç.
Ay!
Ay çubukluymuş, çubuklu lan adam.
Lan kılıç sandım Kemal senin var ya, ben orada bir sürü şey bıraktım, farkında mısın?
Kılıç var mıydı aga orada? İnşallah yok.
Yoktu.
Ha, yemin et. Tamam o zaman.
Vallahi yoktu. Balta malta hiç yoktu.
Elimde de.
Aga ben hemen adamın önüne geçmem lazım.
Ben burada kılıç. Aa abi kılıcım yok burada da. Yemin ederim burada da kılıç yok aga.
Yuh!
Koru beni. Yukarı çıkmam lazım.
Hayır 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 Kemal Kemal adam kılıç aldı.
Tamam uzaklaştır onu oradan. Ben çıkayım buradan, demir kılıç yapalım. Ya da diamond kılıç.
Oha.
Uzaklaştır onu oradan, uzaklaştır. Abi senin canın kaç? Ölme sakın ha.
<laughs> Kanka yanımdan geçip gitti sucuklu yumurta.
<laughs>
<laughs> Ne bileyim aga, sucuklu yumurta işte.
Aga, adam inşallah iki taraf almamıştır. İki taraf almış.
Lan neredesin?
Sen nerede? Aa abi sağ arkana bak, arkana.
Yürü yürü Kemal el salladı. Oğlum yürü.
Gelsene mal buradan. Ha oradan mı gidelim?
Oradan niye gidiyoruz? Yürü yürü. Şuradan gidelim.
Nereden gidelim?
Buradan buradan. Takip et beni.
Bir karar ver ama.
Sen beni takip et. Benim rotam vardı.
Aga craft'e gitseydik, ortaya gitseydik ortaya.
Sen benim rotamı da bozdun. Orta ne yapacağız lan? Burada da craft var.
Diamond, diamond kılıçla demir kılıç sana bir.
Burada da craft da var.
Ha hadi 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 gidelim. Abi terledim orada öleceğim diye ya.
<laughs> Oğlum.
Demir set.
Ben de çok korktum lan.
Aa. Abi sende şey var mı? Hmm, çubuk.
Ne? Hayır.
Hiçbir şey mi yok? Tamam o zaman ben demir kılıç yapayım, sen seni korurum ben.
Ben
Ay demir kılıç yap.
al al al. Demir şey al.
Ay, al şunu sen giy. Lan dursana mal. Crafting'i açıyorum.
<laughs>
Gel.
Aa orada pantol var lan.
Ne gerek var?
Hadi hadi. Koru beni.
Hadi gidelim. Kafalık attım bana. Gel. Aa, ellerim ağrıyor. Adam bulmamız lazım.
Aa adam burada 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 adam. Adam burada. Şimşek çaktı.
Hani ben niye, ben niye görmedim onu?
Yürü. Sen göremezsin çünkü. Bak. Ben kesin adam beni görecek bak.
Çünkü I am pro. Hani oğlum ben niye Oo.
Adam burada, adam demir set. Tam arkalamalık koş.
Tamam çık bana bak. Çık oradan. Bak. I am pro biliyorsun. Gel buraya. Abi burada üç kişi var. Süleyman kaç.
Bu sefer lan ne oluyor?
<laughs> Şaka şaka.
<laughs> Oğlum.
Ok almaya gel. Abi, abi şurada ikili tim var. Aa taş kılıçlarını sana vereyim bir tane, yardım edersin bana.
Gel lan buraya. Oha diamond kılıç. Aga bunu kesmemiz lazım. Abi. Diamond kılıç. Süleyman boost. Süleyman boost.
Yetişmeye çalışıyorum, yetişmeye çalışıyorum.
Abi bir daha boost. Diamond kılıcı var Süleyman.
Ha, tekrar yetişmeye çalışıyorum.
O nasıl bir zıplama diyor. Hayır tamam bu bizde bizde. Bu tarafa doğru gelecek. Bak şimdi bak. Hop hayatın yanlışını yaptın kardeşim.
Ver bana ver.
Al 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 al.
Aa, diamond kılıcım oldu. Tamam hadi Kemal gidip milleti keselim.
Evet gel. O. Şimdi o adamlara gidelim gel.
Ama şu kalp, şunu yemeğimi yemeden gelemem ben.
Ben de yemem.
Annem izin vermiyor yemek yemeden gitmem.
Hmm, alama. Oh kanka koş. Süleyman dalmamız lazım buna koş.
Yetişmeye çalışıyorum.
Best clean up, best clean up, best clean up. Sen bu tarafa doğru gel.
Lan ana! Lag girdi kanka. Oha. Aga <laughs> adama boost attım yanlışlıkla.
Ya geri zekalı ya.
<laughs> Aga ya.
Okla atayım, okla boost atayım mı sana kanka?
At.
Hayır atmayacağım burada öl.
Atma atma. Çok kalbim gidiyor.
Oha öldük zaten.
<laughs> Oğlum üç kalp gitti lan. Hadi.
Vurdun mu lan? Oğlum vurduğumu göremiyorum ki ben adamı. Süleyman ne yapıyorsun? Bir sağ bir sol. Kıvırır gibi gidiyorsun ya. Aga sen ok atma sen git. Ya da birkaç tane ok at.
Tamam.
Ben sana boost atana kadar.
Tamam ben senin okları topluyordum da.
Aga yemek yemem lazım.
Kemal yola ok bırakayım mı?
Yok var bende on iki tane.
Oo, bende de iki tane var.
Ben senin önüne geçtim lan.
Tamam ben seni boostlarım hadi. Durdum.
Oho gel buraya gel buraya gel buraya. Şerefsiz. Aga al bunu, bu can az yemek yemiyor gerizekalı böyle.
Al okla boost attım.
Bir daha okla boost at. Bak düz gidiyorum. Allah seni kahretmesin. Gel buraya gel o. Bak şimdi bak bak. Katniss. Olmadı. Çıksana geri. <laughs> Lan çık. Önümden çık. Abi öldü o öldü o. Yaşayamadı. Katniss. Aa atamadım ya. Ben buna Katniss atacağım. Süleyman adam yanına gitsem bile öldürürüm.
Get this.
Gel lan buraya.
Abi saygılar.
Altın bırakmış yere. Abi item at. Aa sen var.
Aa, dur kanka al.
Of ben bunlarla zengin olurum, dur almalıyım.
Tekne attım bak, tekne çok önemli ha. Aa, la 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 la. Kemal ya ayıp bak bu yaptığın ya, bak çok üzülüyorum. Lan çöplerini atıyorum bana geliyor.
Oğlum dur havuç bıraktım. Uzak dur. Uzak dur.
<laughs> O benim avucum.
Süleyman.
Ne?
Sen benim hayat kurtarıcım biliyor musun?
Hayır.
Ben bu olmadan yaşayamam.
Aa, ay hayır.
<laughs> O nasıl bir zıplamaydı lan bak. Böyle durdun ya. Hayır hayır.
<laughs> Kanka insan doğal olarak bir korkuyor. Okey.
Aaaa!
<laughs> Aptal herif.
Abi oraya ben çıkacağım. Bak merdiveni yakarım.
Hayır ben.
Merdiveni yakarım.
Hayır yakma yakma tamam geç.
Tamam dur ben çıkayım. Dur bak ayıp et. Bak ayıp ediyorsun. Adam gelirse ne yapacağız ikili? Adam geldi arkamda. Adam geldi.
Hayır. Gel.
Adam geldi. Adam geldi. Al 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 al. Al.
<laughs> Kemal. Öleceğim gülmekten.
<laughs> Oha demir set. Sana, sana vermeyeceğim.
Oy. Of.
Ver.
Oh Kemal.
Şimdi beni buradan çıkarmıyormuşum falan. Oklarım. Vallahi oklarım. Ya. Gel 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 gel. Ha öyle korkarsın işte. <laughs> Abi şey saçma. Aa olta çıktı. Gel buraya şimdi sen.
Kanka oltayı böyle sınırsız kullanmak neydi kanka? Kullanıyordum ya böyle.
Bak.
Hiç azalmıyordu şeyi.
Abi adama değmediği sürece zaten canı gitmiyor.
Kanka ben diyeyim mi? Kandırayım mı adamı? Ama yok. Yani videodayız.
Ben diyeyim dur. Ben.
Videodayım.
Olsun.
Yazık yine olur böyle, biz hain oluruz.
Olalım biz hain.
<laughs>
Ben hainim sen değil. Sen uzaklaş.
Evet ben hain değilim. <laughs>
Adam ortada galiba. Yok kimse yokmuş. F üç A. F üç A çalışmıyor lan bu oyunda.
Kanka ben F üç A'yı yapamıyorum, kasıyor lan.
Oha burada bir tane var. Çubuk var mı? Çubuk da var.
Çubukta mı var?
Evet aldım çubuk.
Fark etmiyor, bende diamond kılıç var.
Tamam ben yay yaparım. Ay ok yaparım. Ok malzemesi var mı sende?
Al.
Malzemesi bak komple.
Al al.
Oğlum öldürseydin. Süleyman vurmazsan çok mutlu olabilirim bak mesela.
Ol. Sen mutlu olacaksan ben vurmam.
Hadi adam bulalım. Sen şuradan git ben buradan gideyim.
Hayır, ayrılırsak ölüyoruz.
Ölmeyiz. Ayrılsak.
<laughs> Ha Kemal ya.
Evet demir var. Aa, demirim var mı?
Kemal. Uhu. Al al sırayla. Sırayla beş lira. Uuu, çok tatlı oldu. beş lira beş lira. Aga gidebiliyorum var ya onda, yürü bakayım. Hadi itleyeceğiz seni, dur. Hadi. Hadi Kemal. Hadi. Adam geliyor arkamızda, ikimizi de öldürüyormuş falan. Ne gülerim. <laughs> Kemal itliyorum seni bak. Gidiyorsun. Hadi oğlum.
Aga oda baskını yedim ya.
<laughs>
Ok. Tamam aga ben adamla tim oldum. Nerede o adam? Blaze blaze blaze. Blaze blaze blaze. İtem item. İtem. Kafalık. Kanka ben bu adamla tim oluyorum. Tamam mı? Siz de ikiniz olun.
Ben de Sweetor atayım olayım.
Ça. Ça. Adamı ikimiz aynı anda vurduk lan. Kafalık ver. Demir ver demir.
La adam senin adamın bana giriyor bak. Girerim ona.
Ya sen kimsin lan ona giriyorsun ha? Sen kimsin ona giriyorsun? Gel buraya bakayım gel buraya. Gel buraya. Sen kimsin? Sen de kimsin? Aa öldüm ha. Öldüm Süleyman.
Oha oha lan.
Uzak dur uzak dur sen kaç kaç. Adamın canı az. Katniss mı? Katniss mı? Katniss mı? Hadi ne olur. Bir Katniss. Abi bir Katniss diyorum. Bu el ben bir Katniss atmadan oyunu bitirmek istiyorum. Aa Süleyman karışma. Süleyman uzaklaş.
Aga Katniss.
Süleyman uzaklaş.
Aa attım ama girmedi.
Attım o nasıl bir şey lan?
<laughs> Yani <laughs> Attım kanka ama o isabet etmedi yani, anlayacağım.
Potaya sayı atar gibi. Süleyman karışma, ben Katniss atacağım onu lütfen.
Aa!
Katniss.
Lanet olsun ya. E Kemal, P V P mi atıyoruz dostum?
Aa, oyun bitti zannettim lan ben.
<laughs> Hup yaz kanka, hup bitti bitti. Sana bitmedi gibi geliyor.
Tamam yazıyorum. O yazıyorum ha.
Hayır lan, ben öldüreceğim seni. Puan kazansın dedim yani.
Oo reis gel gel pantolon atayım gel. Al.
Benim pantolonum var ki.
Al ay ayaklık pardon. Kılıç atayım mı? Diamond kılıç. Bak item atma içime bak. Pislik yapma şurada.
<laughs> Ben balık tutayım kanka.
Bunun ihanet. Bek.
Hadi hadi o, başlayalım.
Bekle bir dakika, ben ok yapacağım. Olta yapacağım. Ay ok yapacağım.
Aa, oğlum bir sürü yemek attın lan. Oğlum bende tavuk yok la, en iyi yemekleri atmış adam.
Evet.
on üç tane tavuğum oldu Kemal.
Uuu, bende de iki tane altın avuç var. Aa Süleyman. Süleyman kaç tane okuma biliyorsun?
Kaç? Biliyorum biliyorum, söyleme.
Tamam.
Herkes biliyor değil mi?
Aynen. Süleyman ayağıma bak.
Lan gel birkaç kere vurayım da edeşelim.
Yo yo vurabilirsem.
Edeşelim kanka.
Dur vur. Vursana kanka. Oha oha. Üç kalbim gitti lan.
Başla.
Hadi go. Oo ok var mıydı? Tamam gel.
Hayır yok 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 oğlum. Okta sen beni alırsın. Lanet olsun.
Aa, sessizlik. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Var mı işte bir terslik ama hadi bakalım hayırlısı.
Durdum lan, dur dedin.
Aa tamam dur al, al şunu ye.
Aa. Yaşasın.
Ye hemen go, ye hemen go.
Kemal var ya.
Aa, aa, öldüm öldüm.
Asıl ben öldüm iki.
Rekt, rekt, rekt.
<laughs> Hayır.
İki kalbim kaldı lan. Allah. İnsafsıza bak ya.
<laughs>
Oğlum iki kalbim kaldı, korktum ya. Hadi kapat videoyu.
Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Böyle videonun devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve hoşçakalın.